Programımıza hoş geldiniz. Hazreti Peygamber bir hadiste şöyle söylüyor. Zulüm devam etmez fakat diyor küfür devam eder diye söylüyor. Soru şu, neden zulüm devam etmez hatta edemez de küfür devam edebilir? Bu sorunun cevabı aslında şurada saklı. Ee, inançsızlık kişinin iç dünyasında olan bir hadisedir. E, fakat zulüm e, inançlı veya da inançsız herkesin yapabileceği bir hadise. Zulmün dini yok, zulmün dili yok, zulmün ırkı yok. Zulüm herkesin yapabileceği bir yanlışlıktır. İslam tarihine baktığımızda mesela Harre vakası gibi, yani inançsızın inançsızlığı yapmayacağı derecede büyük zulümleri e, Müslümanın diyen iki grup, bir grup diğerine karşı yapmış. Veyahut da Kerbela hadisesini zaten bilmeyen bir kişi yok. Buna da bakıldığında e, zulüm e, her milletin hatta her din müntesiplerinin dahi birbirlerine karşı yapabilecekleri bir faciadır, bir gaddarlıktır. Bu esnada bakıldığında ve bunu kendi dinleri adına yapmıyorlar. Çünkü din zulmü engellemek için gelmiş. Bunu kişiler kendi dünyevi arzuları, hırsları, hevesleri veyahut da ırkçılık gibi veyahut da başka gerekçelerle e, meydana getirdikleri bir haksızlıktır aslında. Bu manada bakıldığında bir imtihan unsurudur insanlık dünyasında. Zulme boyun eğip eğmeme meselesi, buna karşı mücadele edip, edip edilmemesi hadisesidir. Peki zulmün kainattaki karşılığı nedir mesela böyle bakıldığında? E, zulüm aslında kelime olarak e, bir şeyi haksız bir yere koymak demek ve bir şey haksız bir yere koyulduğunda ortalığı kararttığından dolayı da bu manada aslında zulümle, zulmet, karanlık manası kelime aynı kökten gelir. Çünkü adalet ve hak bir yerde tahakkuk ettiğinde ortalıktaki problemler gider, yanlışlıklar görünür ve onlar da ortadan kaldırılması gerektiği anlaşılır. Fakat zulmün ortaya çıktığı yerde taşlar yerine oturmadığı için dengeler bozulduğundan dolayı ve kainat ise dengeler üzerine kurulduğu ve bu şekilde düzenli olarak devam ettiğinden dolayı zulmün kainat içinde belli bir sürelik görünebilecek bir kaos boyutu var. Bu manada, bu manada zulme bir kaos diyebiliriz bir yerdeki. Fakat kaos devam etmediği gibi mutlaka düzen kendini belirli bir süre ortaya koyduğu gibi işte aynı şekilde de sosyal hayatta, kişisel hayatta, duygu dünyasında ve düşünce dünyasındaki bu tarz zulümler e, belli bir süre sonra mutlaka bitecek ve her şey yerine oturacak. İnançsızlık kişinin düşünce dünyasında e, ölümüne kadar kalır veyahut da ölümünden önce düzeni, e, dengeyi bulana kadar devam eder. O da bir çeşit zulümdür fakat kalıcı değildir. En azından ölüm hadisesinden sonra zaten o esnada bütün e, karanlıklar aydınlanıp hakikat olduğu gibi görecek kişi. Fakat e, bu bilme ve görme bir e, ona faydası olmayacak.
E, fakat fiziksel dünya noktasından bakıldığında da aynı şekilde zulüm mutlaka ve mutlaka bir sona e, erişir. Çünkü e, mesela bir kişi bir işin ehli olmayana verilmesi bir zulümdür ve orada Hazreti Peygamber söylüyor. İş ehli olmayana verildiğinde orada diyor kıyameti beklemek lazım. Genel kıyamet veyahut da o yere ait hususi kıyamet manasında. Mesela beden sağlığı noktasından bakıldığında da kişinin fiziksel ihtiyaçlarının kat katı fazlasıyla yemesi, içmesi bedendeki dengeyi bozduğundan dolayı bu da aslında bir orada kıyamet kopmasına, bir hastalık şeklinde bir e, kıyametin zuhur etmesine de yol açması noktasından bakıldığında aslında yine zulmün devam edemeyeceğini oradan da anlıyoruz. Yine Hazreti Peygamber'in bir sözü var. Zalim diyor. Peki neden Allah zulümlere müsaade ediyor diye sorulursa, zalim diyor Allah'ın kılıcıdır diyor. Onunla intikam alır diyor. Peki intikam kimden alınır denirse, daha önce zulmeden kişiden intikam alınır. Aslında zalim ne diyor? Zalim, daha önceki zalimin diyor kiri temizlenir. Peki bu sefer o zalime ne olur? Sonra diyor döner ondan intikam alır diye söylüyor. Bu zincirleme bir e, şekilde devam edebilir veyahut da e, o zalimden bir adil intikam alarak o zulüm zinciri kırılabilir. Bu manada bakıldığında e, bazen bu ilahi çerçeve dahilinde zulümleri Allah diğer zulümlerin kirleriyle temizler. Sonra da bir adil gelerek o zalimin kirini temizleyip tamamen ortalığı tertemiz hale getirebilir. Bu açıdan bakıldığında zulüm devam etmiyor. Fakat küfür, inançsızlık düşünce boyutta kaldığı sürece e, devam eder. Fakat uygulama boyutuna geçmeye başladığında o kişi de artık zalimler kısmına girer. Manada Kur'an-ı Kerim'de küfür e, düşünce boyutundaki karanlıklara yol açtığı için ve bir manada insanı hakikate karşı cahil bıraktığından dolayı e, insana emanetin verildiğinden bahseden ayetin sonunda innehu kâne zalûmen cehûle der. İnsan hakikaten çok çok zalimdir ve çok çok cahildir tabirindeki. Küfür kısmı cahiller için geçerlidir. E, zulüm kısmı ise dış dünyada yapılan yanlışları anlatması noktasında kullanılır. Fakat e, imanlarda küfür olmadığı için onlar cahil değildirler. Fakat dış dünyadaki muameleler konusunda zulmedebilirler. Bu açıdan bakıldığında zalimlikleri bulunur. Burada da aslında dört tip insan görüyoruz. Cahil ve zalim olanlar, alim ve zalim olanlar, e, adil ama cahil olanlar, hem adil hem de alim olanlar manasında. İşte burada iman edip imanına göre yaşayanlar, adil ve e, alim olanlar, iman edip e, nefsine göre hareket edenler ise burada alim ama zalim olanlar anlamında. Ki mesela işte Yahudilerin alimlerinin e, faiz yemeleri veyahut da insanları helale haram, haram helal etmeye kalkmalar aslında biraz zulümdür. Fakat ilimleri olmasına rağmen bunu yapıyorlar. Veyahut da kişi duyguları noktasında temizdir, kimseye zulmetmemeye çalışır. Fakat düşünce dünyası noktasında e, inançsızdır. Bu da e, cahil ama e, bu manada adil olmaya çalışan tipler var mesela bu manada. E, biraz da aslında şu an e, toplum hayatını e, karıştıran, biraz da insanların dine karşı mesafeli durmasına sağ, yol açan kişilerin aslında bu grupturlar. Biz dindar olmadığımız halde adil olmaya çalışıyoruz. Bunun biraz izahını da yapacağım. Son grup ise hem cahildir hem zalimdir. Buna numune Yezid'i misal verebiliriz. E, hem cahildir hem de zalimdir. E, bu yaptığı uygulamalardan bunu görüp anlayabiliyoruz. Peki e, inançsız ama adil olmaya çalışan kişileri nasıl ele almak lazım? Aslında bu tarz kişiler e, düşünce dünyası boyutuyla aslında karanlıktalar. Fakat duygu dünyası noktasında aydınlıktalar ve aslında fıtratları tam da bozulmamış demek bu, bu tarz kişilerin. Peki bu fıtratların bozulmaması aslında onu e, dindar yapar mı? Şöyle, e, Kur'an diyor ki biz diyor fıtrattaki kanunları size din yaptık diye söylüyor. Aslında bu tarz kişiler e, fıtratlarına göre hareket ettikleri için bu tarz hadiselerde aslında dindarca davranıyorlar. Fakat e, düşünce boyutlarıyla, sözleriyle aslında kendilerinin inançsızlığını ilan ediyorlar. Aslında bu kişi gerçek manada inançsız mıdır diye sorulursa aslında gerçek manada inançsız değildir. Gerçek manada inançsız olsaydı hem düşüncesi hem duygusu hem de fizik yaşantısı aslında birleşirdi. O zaman da dördüncü gruptaki adi, zalim ve cahiller grubuna girerdi. İşte bu tarz kişiler sınıfına aslında girmiyor. Şu an mesela deistim diyen kişiler aslında çoğunluğu da bu gruba dahiller. E, düşünce dünyaları karanlıktalar. Aydınlığa çıkamadıkları için, fakat e, duygu noktaları fıtrattan kopuk olmadığından dolayı, fakat zaman içinde o bozuk düşüncelerinden dolayı da duygularını da bozabiliyorlar. Çünkü <clears throat> dinin haram kıldığı fiilleri yapmaya başlıyorlar. Bu fiiller de fıtratı bozmaya başlıyor. E, bu şekilde fıtratı bozulunca da artık onlar da dördüncü gruba doğru girmeye başlamış oluyorlar. O yüzden Hazreti Ömer'in bir sözü, ya inandığınız gibi yaşarsınız diyor ya da yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız. Aslında insan için kader aslında düşünce, duygu ve fizik bütünlüğüdür. Eninde sonunda artık kişi olduğu gibi görünüp göründüğü gibi olmaya başlamak kaderini yaşıyor. Bu boyutta bakıldığında aslında o da bu manada zalimler grubuna girmiş oluyor. İşte asıl iş önce düşünce dünyasını aydınlatma, duygu dünyasını temizleme, sonra da fizik dünyasını da düşünce, duygu, fizik olarak bütünleştirip tam ideal ve dengeli hale gelmektir. Yani o ayetin tam tersiyle zalum değil adul olmak, cehul değil de alum olmaktır. İlimde ve adalette zirve bir model haline gelmektir. Hazreti Ömer gibi, Hazreti Ebubekir gibi, Hazreti Osman gibi, Hazreti Ali gibi, sahabeler gibi <clears throat> Sahabelerden özellikle aşere-i mübeşşere gibi olmak ve onları model alan kişiler gibi olmak hedeftir. E, kesin bir kanundur bu. Allah'ın es- Esma-i Hüsnası arasında zalim diye bir isim yok, zallam diye bir isim yok. Ve ma ene bi rabbi ve ma ene bi zallam. Ben diyor kullarıma karşı diyor zallam değilim, zalimlik yapmam diye söylüyor. Fakat diyor kullar diyor kendileri bu e, birbirlerine zulmediyorlar diye söylüyor. Kulların zulümleri arkasında ilahi adalet kendini gösterir. Fakat işin esasında kainatta e, ada, e, zulmün yeri yoktur. Allah'ın bir ismi nurdur. Nur ismi tecelli ettiğinde zulümatı dağıtmak için tecelli eder. Karanlıkları giderir ve insanların iç dünyası karanlıkları gidermek için geçici olarak zulümlere müsaade eder. Fakat zulme de ebedi bir hayatı nasip etmez. Bu açıdan bakıldığında e, yaşasın adalet demek işte aslında hakikatin ta kendisidir. Kainat dengeler üzerine kurulmuştur ki ayette bunu söyler ve külle şeyin mevzun diyor. Her şey ölçülü, tartılı ve dengelidir. O zulümler dahi belli bir ölçü ve tartı denge içinde geliyor. O zulüm aslında diyor bir adaletin tecellisi olarak görünüyor. Fakat zalim adaleti yerine getirmek için zulmetmiyor. Kendi hırsları, nefisleri ve menfaatleri için zulmediyor. Fakat aynı hadisede kader adalet ediyor. Tevhid noktasından bakılırsa kaderin adaleti müşahede edilir. Fakat hakka uygun muamele noktasında zalimin zulmüne de müsaade edilmemesinde çalışılır. Cenab-ı Hak cümlemizi zulümden uzak durup kendi dünyasını ve başkalarının dünyasını ve ahiretini karartmaya, karartmayan kullardan eylesin ve hak ve hakikat için, adalet için çalışan ve bu şekilde ebedi hayata intikal edenlerden eylesin.